İlyas'ı tebrik etti. Resimde İlyas'ın mutluluğunu görüyoruz. Resim çekildikten sonra İlyas çocuğu kurtardığına çok memnun olduğunu söyledi. Ee, haksız da değil. Ana! Ana!
Ne oldu kız? Ne bağırıyorsun?
Şu hale bak! Bir dönsün gösteririm ben ona.
Boşuna dönmesini bekleme.
Anlamadım.
Yanındaki fıstığı görmedin mi? Bir sana bak, bir de şuna bak.
Hı.
Vay be! Enteresanlığa bak. Bütün gazeteler senden bahsediyor oğlum. Bu kahramanlığın sebebini anlıyorum galiba.
Neymiş?
Fotoğraftaki kız.
Boş ver bunları ya. Bir tane daha versene.
Daha erken değil mi?
Boş ver Enver'cim ya.
Burada böyle kıvranacağına git kapısını çal. Hadi. <laughs> ee, ee.
Buyurun.
Rahatsız etmiyorum ya.
Merhaba, hoş geldiniz.
Duşta olduğunuzu bilmiyordum. Ben gideyim.
Önemli değil, daha girmemiştim. Buyurun içeri. Daha önce sizi aradım, odanızda yoktunuz. Biraz beklerseniz giyinirim. <laughs>
Olur.
Bekletmedim ya.
Ya hayır.
Bütün gün hastanedeydim.
Nişanlınız nasıl?
Sırtı kötü yanmış. Birkaç gün yüzü koyun yatacaktır. İçki alır mıydınız?
Hayır.
O zaman otursanıza. Biliyor musunuz, sizin aktör olduğunuzu bilmiyordum. Gazetelerden öğrendim.
Öyle mi?
Hayret etmeyin. Ben hiç Türk filmi seyretmedim ki. Komik gelir bana. <laughs> Bir keresinde seyredeyim dedim, sinemadan kovuldum. Film drammış, ben komedi sanıp devamlı güldüm. <laughs> Sizin filmlerinizi de hiç görmedim. Kaçıncı rollerde oynuyorsunuz?
<laughs>
Neden güldünüz?
Başrolde. kırk dört film oldu.
Sahi mi? Ben artistleri hep Alain Delon gibi düşünürüm. Siz hiç sanatçıya benzemiyorsunuz.
Neye benziyormuşum?
Bakkal, manav, kasap, amele tipindesiniz.
Ben de onları oynuyorum.
Nişanlımın hayatını kurtardınız. Gerçekten imkansız bir olaydı İlyas Bey.
Bey demeseniz.
Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Beni yemeğe götürsenize.
Daha çok beklersin. Kaçırdın herifi. Dur. Dur da dinle. Dik kafalı kızım benim. Kocanı hiç anlamadım. Adamı bir gün bile mutlu etmedin. Rahat yüzü göstermedin. Çene sende, pasaklılık sende. Çocuklarını bile kendine benzettin. Şu haline bak! Dilenciden ne farkın var? Kadın ol biraz, kadın! Akılsız kızım. Şimdi bekle bakalım, belki gelir.
Çok yoruldum. Ya sen?
Pek değil. Dinlendim bile.
Esrar?
Esrar mı? Hayır, ben bundan alayım ben.
İçsen rahatlarsın. Beni de dayım alıştırmıştı.
Dayın mı?
Müzik sever misin?
E- evet.
Müzikle sevişmekten çok hoşlanırım. Hiç müzik dinlerken sevişmeyi denedin mi?
Ne? Anlamadım.
Sigaramı versene.
Çok güzelsin.
Soyunsana. Acele etmezsen bitmek üzere.
Ne? Ne?
Müzik. Müziksiz yatamam da.
Şunu alabilir miyim?
Müzik.
Ne?
Müzik bitti. Başa al.
Patlama. Geldim.
Ayol neredesin? Üç gündür Hilton Oteli'nde seni bekliyorum.
Ayol şekerim, kocam içeride. Öyle pat diye geliyorsun.
Ayol sen de mi?
Güzel bir soru. Güzelsin dediler. Ameliyat oldum. Ama galiba sonumuz intihar.
Ameliyat olmuş. Ayol bu bizden de beter. Ay istemez istemez!
Ayol gel, nereye gidiyorsun? Hadi be.
Kimmiş?
Hiç, askerlik arkadaşım. Her yerde beni bulur herif.
Telefon. Alo? Atilla sen misin? <laughs> Nişanlım. Hiç, iyiyim. Sen nasılsın? İlyas Bey burada, onunla oturuyorduk. Seni istiyor. İstiyor.
Bu, buyur canım. Sa sa sağ ol kardeşim. Estağfurullah, görevimdi.
Neden çıkınca nikah tarihini alırız. İyi akşamlar sevgilim. Nerede kalmıştık?
Nişanlınızda.
Aman boş ver.
Bunu normal karşılıyor musun?
Neyi?
Bunu yani şimdi burada ikimiz aynı yatakta, sizinki öbür tarafta telefonda.
Ne var ki? Çok normal. Benim için sevişmek, gezmek, eğlenmek, su içmek gibi bir şey. Seni rahatsız eden nedir? Senin problemin ne?
Burada bulunmak. Teşekkürler küçük.